Nasıl fayda ediyor hocam?
Yani vücudu alkali kılıyor kardeşim.
Evet.
Vücut, bütün hücreler alkali olunca e, kalbe nasıl faydası oluyor? Oksijen sağlıyor.
Hı. Çok güzel.
Oksijen sağlıyor. Alkali olan ortam vücutta e, çünkü temeli alkali olması.
Evet.
Ve alkali olan ortamda de, e, geçen hafta da söyledik. Mikroplar da üremiyor. Ve e, oksijen sağladığı için bütün hücreler, sadece kalp değil, beyinde, efendim şekerde, pankreasta, efendim böbrekte, ne yaptı, bağırsakta, bağırsaklar da çok iyi çalıştırıyor biliyorsunuz bazı sirkeler. Ve bunlar hakikaten oksijen sağladığı için vücuttaki kök hücrelerin sağlıklı üremesine sebep veriyor.
Muhteşem bir bilgi bu aslında yani.
Yani D N A'mızı toparlıyor. D N A'mızın, D N A'mız alkali olduğu zaman ve de oksijen de sağlandığı zaman zaten vücut sağlıklı kalmaya programlanmıştır. Hı hı. Bizim D N A'mızla, kök hücrelerimizle e, kurcalamasak eğer dışarıdan ondan bundan toksinle, ilaçla, milaçla zaten sağlıklı kalıp sağlıklı üreme, sağlıklı bahşetmeye planlamıştır. Onu sağladığı için hakikaten çok önemli. Bilhassa grip olanlarda bir daha söylüyorum. Sirkeli suyla gargara hı hı. çok önemli. Şu, bu işte beyefendilerin bıyıklarını, sakallarını sirkeli suyla, hatta sirkeli suyla yüzü yıkamak çok önemli. Ee, alkali yaptığı için ve de vücudumuza sürdüğümüz zaman vücudumuzun e, derisinde bulunan mikrobiyomları da hakikaten e, güçlendiriyor. Cildi, cildimiz çok önemli bir bariyerdir. İşte kaşıntılara karşı da iyi gelir, sedefe karşı da iyi gelir. Ama öyle e, kullandım bir hafta geçmedi değil, vakit alır.
Peki özellikle